Herhangi bir ateş kusması vesaire bir şey olmadı.
Kesinlikle hocam, çok teşekkür ediyoruz ilginiz için gerçekten.
Ee, Türk'ün Güzel oldu.
Hocamız çok ilgilendi.
Tamam. Hadi o zaman hazırla oyuncaklarını al, eşyalarını al.
Çekimlere çekimlere rızası var.
Eve gidebilirsin. Tamam mı? Sıkıntı kal.
Saniye Hanım bir
Anneciğim taburcu olabilirsiniz.
Tamam hocam, teşekkür ediyorum.
Durumu gayet iyidir.
Çok sağ olun hocam.
Bay bay. <laughs> Şimdi hayatına devam et, tamam mı?
Tamam hocam. Darbe almasın sadece bir süre.
Bir sıkıntı yok. Bir iki hafta böyle direkt göğüsüne darbe alacak şeyler yapma zaten.
Göğsüne.
Hadi bana bak.
Şey değil mi? Biz gayet akıllı. Tamamdır.
Olur olur. Abi hiçbir şey. O zaman çıkamaz ya. Başka
Kapak takıldı gibi yani şu an. Bakalım. Gözüküyor değil mi?
Cedelle.
Yani şey tek A V kapak zaten V C D A'ya açılıyor ya.
Ortada.
Fren yapıldıktan sonra.
Sağlık Bakanlığımızın sağlıkta kaliteyi arttırma programları ve Van İl Sağlık Müdürlüğümüzün de koordinatörlüğünde Van Eğitim Araştırma Hastanesi'nde sağlığı daha da kaliteli hale getirmek için merkezler çalışmasını başlattık. Hastanemizde obezite merkeziyle başlayarak el cerrahi merkezi, bunlar çok spesifik alanlar, kardiyoloji merkezi, yanık ve kronik yara merkezi, nöromüsküler hastalıklar merkezini kurduk. Bunlardan en önemlilerinden biri de çocuk kardiyoloji merkezi. Bugün kısaca ondan bahsedeceğim. Çocuk kardiyoloji merkezimizde toplamda üç kardiyoloji uzmanımız, bir de kardiyovasküler, çocuk kardiyovasküler cerrahi uzmanımız çalışmakta. Ayda yaklaşık yirmi anjiyo yapılmakta. Çocuklarımıza, özellikle bebeklere yapılmakta. Bunlar çok sofistike işler, çok ileri düzeyde teknoloji ve beceri isteyen işler. Bunları hastanemizde yapabilmekteyiz. Bildiğiniz gibi coğrafyamızda maalesef akraba evliliği fazla. Akraba evliliğinin fazla olması demek direkt konjenital dediğimiz kalıtsal, yani aileden geçen hastalıkların artmasına neden oluyor. Bunların en önemlileri de kalp damar hastalıklarıdır. Dolayısıyla bölgemizde çocuklarda kalp damar hastalıkları sık gözükmekte. Bu da çocuk kalp merkezinin ne kadar önemli, ne kadar yerinde bir uygulama olduğunu doğru kılıyor, destekliyor.
Yüzlerce çocuğa burada anjiyo yapma imkanımız oldu. Başarı oranımız da oldukça yüksek. Çok ciddi bir komplikasyon çok şükür ki görmedik. Çünkü bunlar potansiyel riski olan işlemler. Ancak başarılı bir şekilde yüzlerce çocuğu tedavi edebilmeyi başardık. Yeni doğan döneminden itibaren tüm çocukluk yaş grubunda doğumsal kalp hastalıkları için anjiyo ile tedavi oldukça dünyada da bizde de artık gelişen ve öne geçen bir seçenek. Bunların çoğu daha önceden ameliyat olması gerekiyordu ama gelişen imkanlar ve teknoloji ve sağlıktaki iyileşmeyle birlikte bunları anjiyo yöntemiyle tedavi edebiliyoruz. Tabii birçok faydasını görüyoruz. Örneğin dün anjiyo yaptığımız hastaları bugün taburcu edip evine gönderebiliyoruz.
Yeni doğanda e, hastalıklar çok çeşitlidir. Bulgu verme süreleri farklıdır. E, ama genellikle e, yirmi dört saatten sonra e, doğumsal bir açıklığımız var. O kapandıktan sonra ciddi e, siyanotik hastalıklar, e, morarmaya sebep olan ciddi hastalıklar bulgu verir. E, onlar zaten direkt bizim hani e, ilgi alanımızda, direkt ilçelerden biz aranırız. Biz kabul ederiz hastaları, yeni doğan servisinde yer buluruz. E, onun dışında e, üfürüm olabilir çocuklarda. Üfürüm nedeniyle çok fazla hasta kabul ediyoruz. E, morarma, e, bayılma e, ve benzeri şikayetlerle bir sürü hasta kabul ediyoruz merkez iller, ilçelerden, illerden. E, gelir gelmez e, genel durum muayenesi tabii ki yapılıyor pediatri uzmanlarımız tarafından. Sonrasında bize ihtiyaç görülürse biz ekokardiyografi ve E K G değerlendirmesini yapıyoruz. Gerek görürsek holter, yirmi dört saatlik holter monitorizasyonu, e, daha büyük hastalarda gerek görürsek yine efor testi e, ve tabii gerek görürsek tanısal anjiyomuzu yapıyoruz burada.
Sağ izomerik herhalde. I V C'si var çünkü.
Şeyde pulmoner
İşte buna.
şey kaç kilo diyor?
Var var.
Çarpıntı, göğüs ağrısı ya da işte bayılma şikayetiyle gelen hastalara e, ya da E K G'sinde değişiklik gördüğümüz hastalara biz ritim cihazı takıyoruz. yirmi dört saatlik holter cihazı. E, sonrasında da bunları okuyoruz.